Evet, bugün yepyeni doğadan otlarla yaptığımız sirkenli kaymaklı böreğimizi anlatıyoruz. Gözlememizi daha doğrusu. <clears throat> Sirkenlerimizi topladıktan sonra güzelce ayıklıyoruz. Ayıkladığımız sirkenleri bol suda güzelce yıkıyoruz. Ben birkaç kere yıkadım. Temiz olduğuna emin olduktan sonra küçük küçük doğradım. Çok küçük doğramanıza da gerek yok aslında. Haşladığımız için zaten eziliyor. Güzelce sıcak suyun içinde 1-2 dakika kaynadı. 1-2 taşım kaynadı diyelim. Sonrasında onları güzelce sıkıp içerisine tuz, kaymak, krema, artık ne varsa elinizde. Ben sütün üstünden kalan kaymakları ayırmıştım. Onu da koydum. Güzelce harmanlıyoruz, karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Hamuru için un, maya, tuz, bir çimdik de şeker atıyorum ben genelde mayalı hamurlara. Mayası çabuk gelsin diye. Ilık suyla güzelce yoğurdum. Mayası gelene kadar zaten iç harcını hazırladım. Sonra bezelerini aldım. Bezelerin içine güzelce bezeleri açtıktan sonra içerisine iç harcımı yerleştirdim. Gözleme tarzında ikiye katladım. Evet, bu şekilde ikiye katlıyoruz. Sonra yanmaz bir tavada güzelce arkalı önlü nar gibi kızartıyoruz. Kızartırken ben ilk önce bir tarafını biraz kızarttım. Sonra çevirip biraz tereyağı sürüp tekrar bir daha çevirdim. O zaman daha güzel çıtır çıtır lezzetli bir börek oluyor. Güzelce kızardı. Kızardıktan sonra afiyetle yedik. Şifa olsun inşallah. Sirken zaten çok faydalı bir ot. Faydalarını da yakın zamanda çekeceğiz inşallah. İzlerseniz sevinirim.